Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, model önümde. Model zaten kendini gösteriyor. Ben buradayım diyor. Modele başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. Kanalıma abone olun. Abonenin yanında zil resmi var. Ona da basarsanız teyzenizin küçük videolardan haberdar olursunuz. Bir de abonelik çok şey değil. Yeter ki 3-4 dakikada olsa videomu açarsanız, videomu dinlerseniz veya dinlemenize de gerek yok. Dönsün, video dönsün. Birazcık da olsa teyzenize destek çıkarsanız çok memnun kalırım. Allah o parmaklarınıza güç versin ki teyzenizin şu videolarını bir tıklayın. Allah kurban olduğum Rabbim sizleri görüyor. Kim destek çıkıyorsa Allah bir değil bin versin. İşiniz gücünüz rast gitsin. Destek çıkmayanlar da Allah'ım sevgimi işlerine koydur da onlar da destek çıksın inşallah. Şimdi teyzeniz bu modelin karelisini yaptı. Ha, beğenirseniz bunun uzunluğunu da yaparım. Lifi kesesini de yaparım. Güzel mi? Gerçekten güzel. Zaten görüyorsunuz bakın. Güzel olmasa teyzeniz zaten örmez. Kolay mı? Çok kolay. Yani kim lif bilmeyenler gerçekten bunu yapabilir. Çok kolay. Zaten teyzeniz şimdi gösterecek. Arka tarafını göstereyim. Bakın. Düz. Ön tarafı ayrı bir model. Teyzem bu ne olabilir? Bu lif olabilir. Battaniye olabilir. Kazak olabilir. Bebeklere yelek, şöyle küçük yelekler yapıp olabilir. Yani olmaz olmaz diye bir şey yok. Hepsi olabilir. Yeter ki gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapın. Şöyle teyzeniz bir göstersin. Zaten göstermeme gerek yok. Gerçekten çok çok güzel. Çok çok güzel şöyle. Bir de bu yeşilli yapayım dedim. Değişiklik olsun, güzel olsun. Hep kırmızı, sarı onları kullanıyorum. Bu da bir ayrı olsun. Şimdi teyzeniz iyice gösterdi size. Bakın şöyle. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bugünümüze ya Rabbim. Bak. Şimdi şöyle koyalım. Hediyelerim burada.
Şöyle hediyelerimi dizdim. Bir de Uğur meleğimi ki getireyim. Allah iki cihanda yüzünü güldürsün. Evlatların gününü göstersin. Çok çok iyi yerlere gelirsin inşallah. Her zaman destekçimdin. Allah bir değil bin razı olsun sende ki ben razıyım. Şimdi tığımı alayım. İpimi de alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Ve uzun bir zincir çekin. Uzun olsun. Ne yaparsanız yapın. Uzun olsun. Fazla geldiği zaman şuradan kopartabilirsin. Şuradan bir ipini kesiyorsunuz. Düşüyor. Şöyle teyzeniz küçük bir şey göstereceği için bu kadar yeter bence. Parmağımı koyduğum yere 1, 2, 3. Parmağımı koyduğum yere yuvamı yaptım. 3 tane zincir, 1, 2, 3. Bakın. 3. yuvama 3 tane zincir, 1, 2, 3. Ve altını böyle tamamlıyoruz. Şöyle son yuvamda 3 zincir çekiyorsunuz. 2 tane üçüncüye batırıyorsunuz. 1, 2, 3. Dönüyorsunuz tığınızın üstüne atarak bakın. Hemen ilk yuvamıza 3 kere ile 2, 3. Bakın 3 tane. Tığımızın üstüne atıp öbür yuvamıza 3 tane. Hiç zincir çekmeden öbür yuvamıza bu sırada böyle tamamlanıyor. Bak 3. Hiç zincir çekmeden öbür yuvamıza 3 tane. Şimdi 3 tanemizi yaptık. Şu kenarı düzgün çıksın. Bir tane kenarından yapıyoruz ki düzgün çıksın. Buradan bir zincir çekelim. Öbür ipimizi istediğiniz renkten yapabilirsiniz. İlla yeşilli olacak değil. İstediğiniz renkten. Bakın şu ilk yuvamıza, bakın şu ilk yuvamıza Bağlantısını yaptık. Bir tane zincir çektik. Bakın. Hemen şuraya. Şöyle teyzeniz göstersin. Bakın burada 3 tane var ya, şuraya. 1, 2, 3. Bakın şöyle. 1, 2, 3. Şöyle zaten yuvalar belli. Üçer üçer içinde. Şuradan alıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze. Şöyle göstereyim bakın. 3 tane. 1, 2, 3. Dönüyorsunuz. Tığınızın üstüne atarak bakın. 3 kereyle 3 kereyle tığımızın üstüne attık. Şu ilk yuvamızın şuradan alıyoruz. 1, 2, 3. Hiç zincir çekmeden öbür yuvamıza. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Şöyle uzaklaştırayım. 3 tane trabzon yapıyorsunuz. Bakın 3 tane. Tığınızın üstüne atarak bakın. Şuradan şöyle. Tekrar göstereyim bakın. Şuradan ipinizi alıyorsunuz. Tığınızın üstüne atarak, tığınızın üstüne atarak 3 kereyle 3 tane yapıyorsunuz. Allah şükürler olsun. Hamdolsun günümüze. Şimdi şöyle bakın 3 tane yaptınız. Tığınızın üstüne attınız. Bakın. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Geri düzeltip tığınızın üstüne atarak öbür yuvanıza. Şimdi 3 tane teyzeniz bir yapsın. 3 tane yaptım. Tığımın üstüne attım. Bakın şöyle şuradan Geri öbür yuvamıza. Bakın modelin güzelliğine bir bakın. Şimdi bakın 3 tane yaptım. 3 tane trabzan yaptım. Şöyle tığımın üstüne attım. Şuradan şöyle göstereyim. Bakın şuradan 3 kereyle. Son yerimiz zaten. Hemen şuraya bağlantısını bir tane yapıyoruz ki kenarı düzgün çıksın. Şöyle kenarı düzgün çıksın. Geri buradan ipinizi alıyorsunuz. Beyaz ipinizi dönüyorsunuz. Bir zincir hemen şu kenarına. Şöyle kenarına 1, 2, 3. Bakın zaten yeri belli. 1, 2, 3. Şöyle bakın. 1, 2, 3. Hamdolsun bugün bize. 3 tane zincir çekip dönüyorsunuz. Yuvanızın içine 1, 2, 3. Hiç zincir çekmeden öbür yuvanızın içine hiç zincir çekmiyorsunuz. Bakın şöyle düze düz gidiyorsunuz. Şimdi kenarına geldiğiniz zaman bakın şuraya geldiğiniz zaman şuradan kenar düzgün çıksın diye şöyle kenar düzgün çıksın. Geri buradan bırakıyorsunuz beyaz ipinizi. Yeşil ipimi aldım. Siz istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Bir tane zincir. Hemen şuradaki yuvamıza sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3. Bakın şöyle üçer üçer. Şöyle zaten belli. Aralarına sık iğneyle batırıyorsunuz.
3 tane zincir çekip dönüyorsunuz. Döndükten sonra 3 kereyle şöyle 3 kereyle yaptık. Tığımızın üstüne attık. İlk şuradan bakın şuradan alıyorsunuz. 3 tane ile çekiyoruz. Tığımızın üstüne attık. Hiç zincir çekmiyorsunuz. 3 tane yaptınız. Bakın şöyle 3 tane yaptınız. Tığınızın üstüne atıyorsunuz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bakın böyle. Böyle yapabilirsiniz. Geri tığınızın üstüne attınız öbür yuvanıza. 3 tane yaptık. Tığımızın üstüne attık. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Siz nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yap. Bir tane daha göstereyim. Yeter. 3 tane yaptık. Tığımızın üstüne attık. Bakın. İster böyle, yok böyle kolayınıza geliyorsa şöyle de yapabilirsiniz. Ve devam ediyorsunuz. Model bu. Şöyle kenarına geldiğiniz zaman şuradan bir tane yapıyorsunuz ki kenarı dümdüz çıksın. Şöyle. Bakın gerçekten çok güzel. Zaten sonra beyazla yapıyorsunuz. Beyazla bir tanecik göstereyim yeter. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Bir tane zincir çekiyorsunuz. İlk yuvanıza. Sonra 3 tane zincir. Bakın zaten yuvalar belli. Şöyle aralıklarına 3'er zincirle devam ediyorsunuz. Bir de bir tane şu kenar şeyini yapayım, göstereyim. 3 tane zincir çektik. Şuraya 3 kereyle 1 2 3. Şu yuvamızın içine 3 kereyle çektik. Şu yuvamızın içine bir tane. Tığımızın üstüne attık. Hiç zincir çekmeden.
Geri şu yuvamızın içine. Hiç zincir çekmeden isterseniz 5 tane yapın, isterseniz 3 tane yapın. O sizin zevkinize kalmış. 2 zincir çektik. Bakın şuraya sık iğneyle 1, 2, 3. Öbür yuvamıza 3 kereyle çektik. 3 tane zincir tığımızın üstüne attık. 2 zincir. Yani siz kendiniz nasıl kenarını işliyorsanız öyle yapın. Teyzeniz böyle yaptı. Bakın şöyle. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi modelimi alayım. Bakın mutlaka bence life de çok güzel gidiyor. Yani lif örmeye de çok insan hoşuna gidiyor. Battaniye de çok güzel olur. Yelek de çok güzel olur. Arka tarafı göstereyim. Dümdüz. Ön tarafı zaten diyor ki ben buradayım. Bugünlük de teyzenizden bu kadar. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze ya Rabbi. Bak, kenarı da yakıştı. Bence bu modele bu kenar çok güzel yakıştı. Hanımlar, başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teyzenizi de unutmayın. Hoşça kalın.